Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Kepler kanunları konusunu işleyeceğiz. Fakat Kepler kanunlarına geçmeden önce öncelikli olarak buraya kadar, yani Kepler'e kadar ki işin hikayesinden biraz bahsetmek istiyorum. Milattan sonraki ilk yüzyılda Batlamyus yer merkezli güneş sistemi modelini ortaya atıyor. Bu modele göre dünya güneş sisteminin merkezinde yer alıyor ve diğer gezegenler ise dünyanın çevresinde dönüyor. Güneş de yine dahil olmak üzere dünyanın çevresinde döndüğünü söylüyor. Yıldızlarsa bu gezegenlerin arasında serpiştirilmiş ışık yayan parlak cisimler olarak tarif ediyor. Ve bu görüş yaklaşık olarak 1500'lü yıllara kadar geçerliliğini koruyor. Daha sonra gelen Kopernik ise bu görüşün doğru olmadığını, güneş sisteminin merkezinde güneş bulunduğunu söylüyor. Ve buna karşılık da biliyorsunuz kilise karşı çıkıyor. Neden? Çünkü kilisenin düşüncesine göre insanlık evrenin merkezinde olmalıydı. İnsanlığı temel aldıkları için bütün her şey insanlığın çevresine dönmesi gerekiyordu. Bu yüzden kilise bu Kopernik'in savunmuş olduğu güneş merkezli güneş sistemi modeline karşı çıkıyor. Ve daha sonra Kopernik'ten sonra gelen şu an konumuzda olan Kepler ise Kopernik'in düşüncelerini savunuyor. Ve 3 tane yasa yayınlıyor. Bu 3 tane yasaya daha sonra geleceğiz. Kepler de ilk olarak Mars'ı inceliyor ve Mars'ın yörüngesinin dairesel olmadığını, bir elips şeklinde olduğunu ve bu elipsin, biliyorsunuz elipsin iki tane odak noktası olur. Bu elipsin şeklindeki yörüngenin odaklarının bir tanesinde güneş olduğunu söylüyor. Ve Kepler'den sonra gelen yine Galileo ve Newton da aynı şekilde güneş merkezli güneş sistemi modelini destekleyecek açıklamalar, denklemler, formüller ve bulgular gerçekleştiriyor. Ve bu devirde de zaten daha sonra Kopernik devrimi adı veriliyor. Şimdi geldik bizim asıl konumuz olan Kepler kanunlarına. Kepler güneş sistemini inceleyerek gezegenlerin hareketleriyle alakalı 3 tane yasa yayınlıyor. Bu yasalardan bir tanesi yörüngeler kanunu, diğeri alanlar kanunu, diğeri ise periyotlar kanunudur. Birincisinden başlayalım. Yörüngeler kanunu. Yörüngeler kanunu da şu şekilde diyor. Güneş sistemindeki her gezegen odaklarından birinde güneş bulunan elips şeklinde bir yörünge izler. Bu yörüngeler birbirlerini kesmezler. Buna yörüngeler kanunu diyoruz. Çünkü bugüne kadar gezegenlerin hareketini dairesel olarak tanımlamışlardı. Fakat Kepler diyor ki gezegenlerin hareketi dairesel şekilde değil, elips şeklinde ve elipsinde iki tane odağı olur ve bu odakların birinde güneş olacak şekilde bir yörüngede hareket eder gezegenler diyor. Ve bu yörüngelerde hiçbir zaman birbirlerini kesmezler. Buna yörüngeler kanunu diyoruz. İkinci yasamız ise alanlar kanunu. Gezegeni güneşe birleştiren konum vektörü eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Bakın gezegen diyelim ki bu şekilde saat yönünün tersine doğru güneşin çevresinde dönüyor olsun. K'dan L'ye gelme süresi T1, M'den N'ye gelme süresi de T2 olsun.
Eğer bunlar birbirine eşit ise, bu zamanlar birbirine eşit ise, yani T1 T2 eşit ise o zaman bunların taramış oldukları, şu yarıçap vektörlerin taramış oldukları S1 ve S2 alanlar da birbirine eşit olmalıdır diyor. Yani gezegen güneş çevresinde dönerken eşit zamanda eşit alanlar tarayacak. Şimdi bakın K'dan L'ye gelirken buradaki yarıçap vektörü nedir? Daha uzun. Yarıçap burada daha büyük. M'den N arasında hareket ederken buradaki yarıçap daha kısa. O zaman ne olması lazım? Eşit alan olabilmesi için buradaki yayın daha uzun olması lazım. Yani MN arasındaki yayın buradaki KL arasındaki yaydan daha uzun olması lazım. Bunun sonucunda ne çıkartıyoruz? Demek ki o zaman burada M'den N'ye gelinceye kadar, yani güneşe yaklaştığında daha hızlı bir şekilde hareket etmelidir. Zaten bundan önceki dersimizde bunu ifade etmiştik. Uydular zaten dünya ve gezegen biliyorsunuz güneşin çevresine dolanan doğal uydulardır bunlar da. Güneşin uyduları bunlar. Uydular bir gezegenin çevresinde dönerken gezegene yaklaştığında hızlanırlar, gezegenden uzaklaştığında yavaşlarlar. Bunu aklınıza tutmak için şu şekilde düşünebilirsiniz. Yine önceki dersimizde işlemiştik. İşte buz pateni yapan bir dansçıyı düşünün. Orada ne yapıyor? Ellerini içeri doğru katladığı zaman hızlanıyor. Ellerini yana doğru açtığı zaman yavaşlıyordu. Burada açısal momentum korunumunu da bu şekilde ifade etmiştik. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın gezegen güneş çevresinde dönerken güneşe yaklaştığında sanki ellerini içeri kapatmış gibi düşünün. Hızlanıyor. Daha sonra güneşten uzaklaştığında ellerini yana doğru açmış gibi düşünebilirsiniz. Burada da yavaşlıyor. Bunu da bilmekte fayda vardır. Buna da alanlar kanunu diyoruz. Bir de burada şunu da hatırlatalım. Gezegenin güneşe yaklaşırken hızı artacağından kinetik enerjisi de ne yapar? Artar. Çünkü kinetik enerji neydi? Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 mv kareydi. Yani hızın büyüklüğüyle kinetik enerji doğru orantılıdır. O zaman güneşe yaklaştıkça gezegen hızlanacağı için, hız artacağı için kinetik enerji ne yapar? Artar. Peki potansiyel enerji? Gezegenlerin potansiyel enerjisinde ne demiştik? Direkt şunu düşünün. Bir yer düşünün. Şurası bir yer olsun. Burada da bir cisim olsun. Bu cismin yere olan uzaklığıyla potansiyel enerji nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Şuradaki yükseklik diyelim ki h kadar olsun. O zaman enerji potansiyeli neye eşit burada? Mg h'e eşit. Bunu aşağı doğru yaklaştırdığınızda, yani yere yaklaştırdığınızda h azaldığında buradaki potansiyel enerji ne yapar? Azalır. Burada işte gezegenleri düşünürken de bir gezegen başka bir gezegene yaklaşırken burada yere yaklaşmış gibi düşünün. Yere yaklaştığında ne yapıyor? Potansiyel enerji azalıyor. O zaman herhangi bir gezegen veyahut da bir uydu başka bir gezegene yaklaşırken potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır. Çünkü yere yaklaşmış oluyorsun. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Evet, şimdi geldik gezegenlerin açısal momentumuna. Açısal momentum konusunu daha önce işlemiştik. Açısal momentum ne demiştik? Çembersel hareket yapan cisme dışarıdan tork etkisi yapmayan bir kuvvet etki etmediği sürece açısal momentum korunur.
Şimdi bir gezegen güneş çevresinde dolanırken ona etki eden kuvvet nedir? Merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvvet de merkeze doğrudur. Torkta biliyorsunuz dönme noktasına olan kuvvetler bir tork etkisi oluşturmaz. Yani orada bir tork yoktur. Merkezcil kuvvet orada çembersel hareket yapan gezegende bir tork etkisi oluşturmaz. Tork etkisi oluşturmadığı için gezegenlerin açısal momentumu korunumludur. Yani güneş çevresinde dolanırken bize soracak işte güneşe yaklaştığında açısal momentumu nasıl değişir? Güneşten uzaklaştığında açısal momentumu nasıl değişir? Burada aklımıza hemen şunu getireceğiz. Dışarıdan tork etkisi oluşturacak bir kuvvet etki etmediği için açısal momentum korunacak. Yani gezegen güneş çevresinde dolanırken her zaman açısal momentum korunur. Güneş etrafında dolanan gezegen K'dan L'ye gelirken çizgisel hızı ve potansiyel enerjisi nasıl değişir? Bakın K noktasından L noktasına geliyoruz. Yani burada güneşten uzaklaşıyoruz. Güneşten uzaklaştığımızda hızımız ne yapıyor? Azalıyor. Hemen aklımıza o buz patenindeki dansçıyı aklımıza getirecektik. Kollarını yana doğru açtığında ne yapıyor? Yavaşlıyor. Burada da güneşten uzaklaştığında yavaşlıyor. Yani hızı ne olması lazım? Azalması lazım. Peki potansiyel enerjisi? Potansiyel enerji dediği zaman da hemen aklımıza yer getireceğiz. Burada ne yapıyorsun? Yerden uzaklaşıyorsun. Yerden yukarı doğru çıkıyorsun. O zaman yükseklik arttığı için potansiyel enerji artar. Bu şekilde aklınıza kalabilir. Burada da uzaklaştığın için potansiyel enerji ne yapacak? Artacak. O zaman azalır, artar. Cevabımız A seçeneğidir. Şimdi geldik periyotlar kanununa. Bütün gezegenler için ortalama yörünge yarıçapının, ortalama yörünge yarıçapı ne demek? Biliyorsunuz gezegenler güneş çevresinde dolanırken ne demiştik? Elips şeklinde bir yörünge takip edecek. Elips şeklinde yörünge takip ettiği zaman bir süre güneşten maksimum uzaklıkta olacak. Bir süre sonra da güneşe en yakın yani minimum uzaklıkta olmuş olacak. İşte ortalama yarıçap bu maksimum ve minimum yarıçapların toplamının yarısı. Yani yazılıların ortalamasını hesaplıyor gibi bu ortalama yarıçapı buluyoruz. Bu şekilde ortalama yörünge yarıçapının küpünün, bakın burada küpünü almış, periyodun karesine oranı sabittir. Bu bütün gezegenler için geçerlidir. Diyelim ki herhangi bir gezegenin ortalama yarıçapı R1 olsun ve periyodu da güneş çevresinde dolanım periyodu da T1 olsun. Diğer gezegenin yarıçapı R2 ortalama yarıçapı ve periyodu da T2 olsun. Bakın bu denklemi şu şekilde de kullanabilirsiniz. Yarıçapların küpleri oranı periyotların kareleri oranına eşittir şeklinde kullanabilirsiniz. Çünkü bu denklemi kullanacağınız zaman işte R üstte miydi, altta mıydı şeklinde karıştırabiliriz. Fakat bu şekilde düşünürseniz daha sağlıklı sonuç bulursunuz. Yani yarıçapların küpleri oranı periyotların kareleri oranına eşittir. Burası için bunu uygularsam yani R1'in küpü bölü R2'nin küpü eşittir T1'in karesi bölü T2'nin karesi. Bu şekilde akılda daha kalıcı olmuş oluyor. Bu şekilde denklemi kullanıyoruz. Güneş etrafında dönen gezegenin K, L, M noktalarının güneşe olan uzaklıkları R1, R2, R3'tür. R2 büyüktür R3'ten, o da büyük R1'den olduğuna göre gezegenin K, L, M noktalarından geçerken çizgisel hızları VK, VL, VM arasındaki ilişki nasıldır? Ne dedik? Güneşten uzaklaştıkça hızımız azalır.
Buz pateni yapan dansçıyı düşünüyorsunuz. Ellerinizi yana doğru açtığınız zaman hızınız ne yapıyor? Azalıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. En uzak nerede? Burada L noktasında. O zaman L burada ne olacak? En küçük olacak. Sonra en uzak nerede? M noktasında. Sonra M olacak. En yakını burada K noktasında. O zaman orada en hızlı olmuş olacak. K da burada en büyük olmuş olacak. K, M, L büyükten küçük olur. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, 12. sınıf ders kitabından bir tane sorumuz var. Güneş çevresindeki yörüngelerde dolanan bir gezegen M, K, L noktalarından geçmektedir. Gezegenin bu noktalardan geçişi sırasında sahip olduğu çizgisel süratinin sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Gezegene en yakın olduğu yerde en hızlı olacak. Burada en yakın L'de. O zaman L'deki hızımızın büyüklüğü en fazla olacak. Sonra K'da en uzak olduğunda en yavaş olacak. O zaman M'de de en küçük olmuş olacak. Dolayısıyla L, K, M büyükten doğru L, K, M cevabımız B seçeneğidir. Mars ve Venüs gezegenlerinin Güneş'e uzaklıkları sırasıyla 2 astronomik birim ve 0,5 astronomik birim olup periyotları T1 ve T2'dir. Buna göre T1 bölü T2 oranı kaçtır? Periyotlar kanununda ne demiştik? Yarıçaplarının küpleri oranı yani R1'in küpü bölü R2'nin küpü eşittir periyotlarının kareleri oranına, yani T1'in karesi bölü T2'nin karesine oranı her gezegen için sabittir. Buna göre yazarsak Mars için 2 astronomik birimmiş. Bunun küpünü alacağım. Küpünü aldığım zaman 8 olur. Bölü. Daha sonra Venüs için 1 bölü 2 yazacağız. Onun da küpünü aldığımız zaman o da 1 bölü 8 olacak. Eşittir T1'in karesi bölü T2'nin karesi diyeceğiz. Burada birincisi aynı kalacak. İkincisini ters çevirip çarptığımız zaman 8 kere 8 64. 64 eşittir T1'in karesi bölü T2'nin karesi. Daha sonra her iki tarafın karekökünü alırız burada. Buradan da T1 bölü T2 eşittir 8 olarak buluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Güneş etrafında dolanmakta olan Dünya ve Venüs gezegenlerinden Dünya'nın periyodu 1 yıldır. Buna göre Venüs'ün periyodu kaç yıldır? Ne yazıyoruz? R1'in küpü bölü R2'nin küpü eşittir T1'in karesi bölü T2'nin karesine oranı, bunlar her gezegen için sabittir. Şimdi burada R1 dediğimiz dünya olsun. O zaman ne yapacağım? Yarıçapın küpünü alacağım. Yarıçapın küpünü aldığım zaman 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Bunu 64 R küp olarak yazalım. Bölü. Daha sonra Venüs'ün yarıçapının küpünü alacağım. R küp olacak o da. Bunu da R küp olarak yazdık. Eşittir T1'in yani periyodun karesi. Burada periyodumuz ne kadarmış dünya için? 1 yıl. Karesini aldığım zaman yine 1 olacak. Bölü T2'nin karesi yani Venüs'ün periyodunun karesi olacak. Buna da T2'nin karesi olarak yazdık. Şimdi bunların işlemlerine devam ettirdiğimizde T2'ni buraya atarız. Şuradaki zaten R küplerini götürür. 64 bölüm olarak buraya gelir. O zaman T2'nin karesi eşittir 1 bölü 64 olur. Daha sonra her iki tarafın karekökünü alırız. Buradan da T2 eşittir 1 bölü 8 yıl olarak bulmuş oluruz. Cevabımız A seçeneğidir.
Güneş etrafında dolanan bir gezegen A noktasından B'ye T1, B'den C'ye T2, C'den A'ya T3 sürede geliyor. Gezegenin taradığı alanlar sırasıyla S1 büyüktür S3'ten, o da büyüktür S2'den ilişkisi olduğuna göre süreler arasında nasıl ilişki vardır? Ne dedik? Eşit sürede eşit alanlar tarar. Yani zamanlarla alanlar doğru orantılıdır. O zaman alanlar arasında bu şekilde bir ilişki varsa zamanlar arasında da aynı ilişki olmalıdır. Yani T1 büyüktür T3'ten, o da büyüktür T2'den olacak. Cevabımız A seçeneğidir. Güneş etrafında dolanan bir gezegen A noktasından D noktasına 2T. Bakın A'dan D'ye burayı 2T sürede geliyormuş. C noktasından B noktasına 3T sürede. C'den B'ye de burada da 3T sürede geliyormuş. Buna göre yarıçap vektörünün taradığı alanlar S1 ve S2 oranı S1 bölü S2 kaçtır? Ne dedik? Zamanlarla alanlar doğru orantılıdır. Eşit sürede eşit alanlar tarar. Doğru orantılı olduğuna göre o zaman burada 2T süre geçtiği zaman buradaki alana ben 2A dersem burada 3T süre geçtiğinde buradaki alana 3A diyebilirim. O zaman buradan da S1 bölü S2 o da eşittir 2A bölü 3A olur. Buradan da 2 bölü 3 olarak buluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde basit harmonik hareket konusuna geçeceğiz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.